Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on beş Eylül iki bin yirmi iki Perşembe günü günlük Covid on dokuz aşı tablosu. Birinci doz uygulama elli yedi milyon dokuz yüz yirmi iki bin sekiz yüz, ikinci doz uygulama elli üç milyon yüz elli beş bin altı yüz yetmiş yedi, üçüncü doz uygulama yirmi sekiz milyon yüz seksen dokuz bin üç yüz doksan dokuz. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Manisa, Bartın ilk on ilimiz ve mavi renk. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Muş sarı, Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa ise turuncu renk. Türkiye haftalık Covid on dokuz tablosu beş on bir Eylül iki bin yirmi iki. Vaka sayısı yirmi iki bin dört yüz kırk bir, vefat sayısı seksen dokuz, iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin yüz kırk üç, toplamında vaka sayısı on altı milyon sekiz yüz elli iki bin üç yüz seksen iki, toplamında vefat sayısı yüz bir bin altmış sekiz.